Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kakao farmı yapımını göstereceğim. Ee, küçük bir öncelikle alan yaptım buraya. Ee, dilerseniz diğer videolarda da Skyblock'ta e, yapabilirim arkadaşlar sizlerle birlikte. Skyblock'ta benim kakao farmım var ve e, küçük bir şey, yani nasıl diyeyim, küçük yapacağım şimdilik, size gösterebileceğim. Ve e, dilerseniz sizler E, istediğiniz gibi onu büyütebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar sadece ve sadece orman ağacı odunuyla yapabilirsiniz bunları. Orman ağacı odunuyla. Ee, size gerekli olan, öncelikle söyleyeyim, orman ağacı odunu, kızıltaş. Buradan kızıltaşımızı alıyoruz. altmış dört tane. Eğer hani siz Skyblock'ta oynuyorsanız altmış dört tane falan alabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Eğer büyük yapacaksanız kızıltaş yineleyici alıyoruz. Bundan çok fazla değil. Eğer küçük bir şey yapacaksanız on tane alsanız yeterli. Ee, galiba bunların hepsi de yaklaşık bir on on beş K falan geçiyor. Ee, sonra da açıp kapatacağınız bir yer lazım. Ee, ben size kızıltaş e, meşalesini tercih ediyorum ve bir, bir tane de arkadaşlar e, piston lazım. Eğer siz şöyle diyorsanız, ben aşağıya suyu salacağım, kendim toplayacağım diyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ama ben uğraşmak istemiyorum hiçbir şeyle, her şeyim tam otomatik olsun diyorsanız aşağılara huni de koyabilirsiniz arkadaşlar. Huni'yi de şu altı yedi tane alsanız yeterli. Öncelikle küçük bir yer yapmamız için bize şöyle bir alan açtım. Ve <clears throat> şu hayvanların sesini biraz kısayım bari. Ee, neredeydi bu? Düşman yaratıklar mı? Aynen. Biraz daha benim sesim biraz böyle değişik çıkabilir arkadaşlar. Bu şeyde odun lazım. Şey odun demişim, balta lazım. Ee, şöyle bunları şöyle diziyoruz. Ee, şuralarını kırabilirsiniz. Buralar bir hiçbir önemi yok. Yani şöyle e, eğer Skyblock'unuzda kolayınız varsa yapabilirsiniz böylelerini. Şöyle şuralarını şu şekilde ee, tam yaptığına iyi bakın. Yani mesela şuraları şöyle yaptım, dikine bakıyor yukarıya. Buralarda şöyle, yani düz giderken şöyle ee, küçük bir alan yapacağım çünkü video çok uzun olmasın. İsterseniz aynı bu şekilde mesela şu kadar alan yaptınız ya normalde, bunu böyle uzatarak devam ettirebilirsiniz yapacağım işlemleri. Sonra şurada ee, şurası gibi yapacağız. Şöyle şöyle şurayı kırdık, pardon, orayı da koyalım hemen. Mesela dursun şimdilik, orayı koyamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Ee, Ve videoların bazılarını bazı yerlerini keseceğim, sıkıntı olmazsa inşallah. Arkadaşlar sonra şuradan şöyle e, kaç blok şuraya su gelecek. Şuraya piston, hatta şuraya pistonlarımız gelecek. Şuraya da su geleceği için şöyle bir alan yapacağız. Ben şuraya hemen götüreyim çünkü video uzun olmasın. Hemen yapıp geleyim hemen. E, bu arada arkadaşlar buraları e, şeyle orman ağacı odunuyla yapmama, yapmanız gerekli değil tabii ki de. Sadece kakaoları koyacağınız yerlere yaparsanız daha iyi olur. Buralara yani istediğiniz gibi blok koyabilirsiniz. Hatta ama ben eğer fazladan varsa sizde öyle göstereyim. Böyle yaptık, tamam mı? Sonra şurayı kapatacağız. Çünkü şu tarafa su geleceği için e, buraları kapatıyoruz. Dediğim gibi buraya herhangi bir blok koyabilirsiniz. Sonra şuradan şöyle bir şekilde arkadaşlar, bir dakika. Ee, heh, şöyle bir şekilde mesela şuraya pistonlarımız gelecek. O yüzden bir kat daha üste götüreceğim. Şunu kır. Bir kat daha üste götürüp böyle buradan bunu çekiyoruz. Tamam mı? Buradan bunu böyle çektik. Sonra şuraya şöyle şekilde, şu şekilde arkadaşlar pistonlarımızı eğilerek buradan ya, ya da şuraya kırıp ama böyle bir alt basamağa geçip öyle yapabilirsiniz. Şimdi bu nasıl olacak diye soracak olursanız ee, bu çalışmıyormuş. Şuraya mı koyacağım? İşte çalışacak, bekleyin. Ee, sonra şuralara su koyacağız ama daha su koyma şeyimiz olmadı. Şimdi burayı iyi dinleyin derim. Ee, şöyle şuradan arkadaşlar şu şekilde e, bunu yukarı doğru çıkarıyoruz. Şöyle hatta bir kat daha çıkaralım. Burayı kır. Şöyle olsun. Evet, burası bayağı karmaşık olacak. Şöyle çıkaralım hatta biz. Aynen şurayı da şöyle şekilde, evet. Gördüğünüz gibi burası hiç önemli değil. Şurayı kırabilirsiniz. Hatta şurayı da kırın. Ee, şöyle biraz şey yapalım. Sonra bunların üzerinden bakın şu şunların üzerinden geçireceğiz bunları. Sonra hatta durun durun. Bunu yaptıktan sonra şuraya bir tane yineleyici koyacaksınız. Ee, sonra böyle sonuna kadar getirdikten sonra burada sonlandırabilirsiniz. Hatta şurada tam sonlandırabilirsiniz. Sonra buraya meşale koyduğunuzda bizim e, farmımız böyle olacak. Şimdi arkadaşlar bunlar ne diye soracak olursanız bunlar, evet arkadaşlar bunlar e, suyu tutacak burada. Yani bu meşaleyi kırmayın eğer kakaolarınız ek, şey ekili ise. E, sonra arkadaşlar buraya da su koyuyorsunuz. İyice her yerlerine. E, şöyle şöyle şöyle. Arkadan biraz ses gelirse kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, şöyle koyuyoruz ve farmımız hazır. Sonra buralara ee, işte slash market yazacaktım. Durun envanterimizin buradan kakao çekirdeğini alıyorsunuz buradan işte. Ee, sizdeki olanları burada ekip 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 sonra bunlar büyüyünce arkadaşlar şunu kırdığınız zaman su akıyor burada. Bu suyu kapatırsanız böyle e, tabii ki de huni de yapacağız. Huni'yi diğer videoda yapacağız. Sadece kakao farmının yapımını gösterdim. Ee, eğer huni'nin yani huni'yi birbirine nasıl bağlarız, tam otomatik nasıl yapılır onu göstereyim derseniz onu da yorumlarda cevaplarsanız çok sevinirim. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Diğer Minecraft videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.